Meta Quest 3 128 GB kutu açılımı yapıyoruz. Şimdi zamlardan önce satın aldım bunu. Bakalım, ilk defa kutu açılımı yapıyor olacağım. İçinde nasıl bir paket var? Bu şekilde iki tane controller'ı var ki bunlar çıkabiliyor. X, Y, A, B tuşları. Ve bir de cihazın kendisi var bu şekilde. Saç topuzu yapan bayanlar için buradan topuzunu çıkartmak için gayet ergonomik, konforlu bir kullanımı var. Bakalım, şurada ayarları var. Burada app uygulaması var. Bir de bir yerlerde bir şarj aleti olmasını bekliyorum. Evet. Uçları bu şekilde olan şarj aleti, kullanım kılavuzu ve adaptörü. Kutusu gayet şık, kolay taşınabilir. 517 gram ya da 500 gram civarında olduğu söyleniyor bunun. Elime aldığımda PlayStation VR'a göre daha hafif olduğunu görüyorum. Burada kameralar ve ortam dedektörleri var. İki tane ayar butonu ve lensleri. Lenslerini bu şekilde açıyorum. Burası da gayet yumuşak, ergonomik, hafif bir yapısı var. Kutu açılımı bu şekilde.